Ailenizin felaket habercisi geldi. Hemen şimdi bir aynaya bakmanı istiyorum. Veya yanındaki arkadaşının gözlerine bak. Göz bebeğinin altında o beyaz kısmı görüyor musun? Eğer görüyorsan sana Japonların yüzyıllardır fısıldadığı korkunç bir gerçeği söylemeliyim. Buna sanpaku denir. Japon inancına göre eğer göz bebeğinin altında beyazlık varsa dünya senin için tehlikeli demektir. Bu kişiler genellikle trajik kazalara veya suikastlere kurban giderler. Örnek mi? John F. Kennedy, Prenses Diana, Michael Jackson. Hepsinin gözleri böyleydi ve sonlarını biliyorsunuz. Peki ya beyazlık göz bebeğinin üstündeyse? İşte o zaman kaçın. Çünkü bu o kişinin içindeki öfkeyi kontrol edemediğini, hatta bir psikopat olabileceğini gösterir. Seri katil Charles Manson'ın gözleri de tam olarak böyleydi. Bu sadece bir batıl inanç mı yoksa vücudumuz kaderimize önceden haber mi veriyor? Senin gözlerin hangisi? Altı mı açık, üstü mü? Yoksa normal mi? Cesareti olan sonucu yorumlara yazsın.